İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi, en güncel iş ilanları kanalındasınız şu anda. Sizlerle bu kanal üzerinden her gün güncel iş ilanları paylaşımı yapıyorum. Evet, bugünün güncel alımlarından bir tanesi Belediye Başkanlığı bünyesine ilk defa atanmak üzere devlet memuru alımı yapılacak. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni ve mühendis alımları devam ediyor arkadaşlar. Yani rahat bir iş, güzel bir iş, alım az, belli sektörlere hitap ediyor. Fakat arkadaşlar bana hitap etmiyor diye düşünüp üzülmeyin. Ben buradan sizlerle her gün bu ve buna benzer pek çok iş ilanı paylaşıyorum. Belediye alımları olsun, kamu alım ilanları olsun pek çok iş ilanı paylaşıyorum arkadaşlar. Her gün güncel iş ilanlarını takip etmek, kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olup beni düzenli takip edin. Şimdi detaylara geçiyorum. Konya İli Çeltik Belediye Başkanlığı bünyesine ilk defa atanmak üzere devlet memuru alımı yapılıyor. Başkanlığın yayınlanmış olduğu ilana göre bir veri hazırlama ve kontrol işletmeni ve bir mühendis olmak üzere iki devlet memuru alımı yapılacak. İlanda yer alan bilgilere göre adayların KPSS şartını da karşılıyor olması gerekiyor. Konya İli Çeltik Belediye Başkanlığı bünyesine ilk defa atanmak üzere devlet memuru alımı yapılacak. Başkanlığın yayınlamış olduğu ilana göre bir veri hazırlama ve kontrol işletmeni ve bir mühendis olmak üzere toplamda iki devlet memuru alımı yapılacak arkadaşlar. İlanda yer alan bilgiye göre adayların KPSS şartı taşıyor olmaları gerekiyor. İlanda yer alan genel şartlara göre adayların öncelikle Türk vatandaşı olması ve kamu haklarından mahrum olmaması, nedeni fark etmeksizin kasten işlenen herhangi bir suçtan dolayı bir veya daha uzun süre hapis cezası almamış olması gerekiyor. İlana göre erkek adayların askerlik ile bir ilişkisinin olmaması gerekiyor. İşe alım yapacak personelin çalışmaya engel olabilecek ruhsal ve bedensel sağlık sorunu olmaması gerekiyor. Evet, VHKİ kadrosunda görev yapabilmek için adayların lisans düzeyi eğitim veren üniversitelerin işletme, iktisat, halkla ilişkiler ve kamu yönetimlerinden birinden mezun olmaları gerekiyor. MEB onaylı bilgisayar işletme sertifikasını almış veya mezun olunan okulda bilgisayar dersi gördüğünü belgelemesi gerekiyor. Mühendislik ünvanı için adayların harita mühendisliği lisans bölümünden mezun olması gerekiyor. 2020 KPSS'de P3 puan türünden 70 puan en az almış olması gerekiyor. Belediye iş ilan başvuru için teslim edilecek belgelere geçiyorum arkadaşlar. İnternet adresinden alınmış başvuru formu, nüfus cüzdanı aslı ve onaylı fotokopisi, diploma veya geçici mezuniyet belgesi, yabancı okul mezunu adaylardan da denklik belgesi arkadaşlar. ÖSYM sitesinden temin edilmiş barkodlu KPSS sonuç belgesi, erkek adayların askerlik durum belgesi, çalışmaya engel durum bulunmadığını gösteren sağlık raporu, bir tane başvuru formuna yapıştırılmış 3 adet fotoğraf.
VKİ kadrosu için MEB onaylı bilgisayar işletmeni sertifikası veya okulda bilgisayar dersi gördüğünü gösteren belge. Evet, başvuru ne şekilde olacak? Konya Çeltik Belediyesi'ne yapılacak iş ilanı başvuruları 12 Ekim ile 14 Ekim tarihleri arasında olacak. Adaylar istenilen belgelerle birlikte müracaatlarını Çeltik Belediye Başkanlığı'na şahsen veya posta yoluyla yapabilecekler. Arkadaşlar, yani ilanımız hem iki kişiden oluşuyor sadece, belediyeye olmasına rağmen iki kişilik bir alım, bir de herkese hitap etmeyecek bir alım. Bundan dolayı şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlar üzülmesinler. Bu ve buna benzer pek çok iş ilanını her gün bu kanal üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka sizin bulunduğunuz beldeye hitap eden, sizin iş kolunuza hitap eden bir iş ilanı eninde sonunda paylaşılıyordur. Belki paylaşmışımdır arkadaşlar. Bu iş ilanlarını kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olup beni her gün düzenli takip edin. Dilediğiniz bölgelerdeki ve dilediğiniz il pozisyondaki iş ilanlarını bana yorum olarak yazarsanız da daha çok o şeyleri ön plana çıkarım arkadaşlar. O alımları ön plana çıkarırım. Şimdi şu anda mesela aktif pek çok iş ilanı var. Bu kanal üzerinde paylaşım yaptım. Biraz kanalımı incelerseniz göreceksiniz. Şu anda pek çok aktif iş ilanı haberim var. Onları inceleyebilirsiniz. Şu anda 81 ilde MEB'in TYP alımları sürüyor. Binlerce, on binlerce TYP alımı yapılıyor arkadaşlar şu anda. Bunları tek tek il il ben videolarını yaptım. Kanal üzerinden paylaştım bunları. Onları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca memurlarıhaber.com sitemiz üzerinden de aktif iş ilanları paylaşıyoruz. O siteyi inceleyerekten de iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. İş bulmak çok zor biliyorum. Rahat, özellikle çalışma şartları rahat olan, çalışma saatleri rahat olan iş ilan bulmak çok zor şu anda. Umarım şu an bu videoyu dinleyen arkadaşlar en kısa sürede gönüllerinin istediği, içlerine sinen bir iş en kısa zamanda bulurlar. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.